Rol Modellerimiz. Sanat İyileştirir. Bilgece Kültür Evi. Söyleşiyi yapan Şule Sepin İçli. Sule sepin sıfır altı et gmail nokta com. Konuk Fatma Sönmez.
Sevgili Umudun Kadınları izleyicilerimiz, rol modellerimiz bugün Antalya'da ama biz onları Ankara'da tanımıştık. Fatma Sönmez'le birlikteyiz. Kendisi bize nasıl buluştuğumuzu kendisini tanıtırken anlatır herhalde. Buyurun Fatma Hanım, söz sizde.
Teşekkür ederim Şule Hanım. Evet, Antalya Bilgece Kültür Evi e, tiyatro topluluğuyuz. E, Kaktüsler Susuz da Yaşar oyunuyla Ankara'da e, sizinle buluştuk. E, çok teşekkür ediyoruz varlığınız ve destekleriniz için. E, Bilgece Kültür Evi'nde tiyatro yapıyoruz bir grup. E, ben emekli öğretmenim ve altı yıldır tiyatro yapıyorum ama bu tiyatroda yeni giren arkadaşlarım da var. E, yolculuğumuz böyle başlamıştı Bilgece Kültür Evi ile. Ee, daha sonra e, Cam Bardaklar Kırılsın Şenal Sarıoğan'ın oyununu yapmıştık. E, Kadın Kadına Özgürlük Adem Atar'ın oyununu yapmıştık. En son e, birçok oyun yaptık böyle. Ama Kaktüsler Susuz da Yaşar kitabı e, seksen dönemi on iki Eylül döneminde Mamak cezaevinde yatan kadınların yaşam öyküleri, onların mücadeleleri, yaşadıklarını anlatan bir öyküde. Ee, Yaşam hikayelerini anlatmanın sorumluluğunda e, bunu yaptık. E, Yönetmeni Adem Atar yine. E, Kaktüsler Susuz da Yaşar e, bir kitap. Mamak'ta yaşayan kadınların e, yıllar sonra kaleme aldıkları, bir araya gelip e, kaleme aldıkları neredeyse elli kadının birlikte yazdıkları yaşam öyküleriyle e, dolu bir kitabın uyarlamasını e, Adem Atar tarafından yapıldı. Bizler sahneledik. Ülkenin yirmi sekiz turne yaptık birçok yere bu oyunla. Amacımız toplumsal olaylarda mücadele vermiş insanlara saygı duruşuydu. Onları unutmamak ve unutturmamak adına yola çıkmıştık. Böyle bir misyon yüklendik ve değişik turneler yapıyoruz.
Şimdi Fatma Hanım, biz tabii sizi aynı zamanda Cam Bardaklar Kırılsın oyununda da tanıdık.
Evet. Hı hı.
Öncelikle bu tiyatro ekibi kaç yılında kuruldu, kaç kişilik bir ekibiniz var? Onu öğrenelim.
Ee, şu anda, e, biz Cam Bardaklar Kırılsın oyunuyla daha önce Antalya'da çok geniş kapsamlı, e, neredeyse on on bir kişinin, e, sahne aldığı bir oyunda yapılmıştı. Şenal Hanım'ın, e, katılımı da vardı. Kitapların yazarı oydu, Şenal Saruhan'dı. E, onun oyunundan uyarlanmıştı. Ama Ankara turnemizde, e, altı kadın, e, oynadık, e, bu oyunu. E, ve seslendirmede arkadaşlarımız vardı. E, böylece Şenal Hanım'ın, e, mücadelesinde, yaşam mücadelesinde de ona bir saygı duruşuydu bu. Biz ne zaman başladık? altı yıldır Bilgece Kültür Evi tiyatro yapıyor. E, ama bu tiyatro yapmamızın, e, bir amacı var. Sosyal sorumluluk gereği, toplumsal bir sorumluluk hissediyoruz ve biz bugün altmış dört öğrenciye bu tip tiyatro gelirleriyle burs veriyoruz. Bunların otuz yedi tanesi deprem bölgesinden öğrenciler. Tiyatro grubu tamamen gönüllülük esasına dayalıdır. Ee, orada, e, oyuncu arkadaşlarımızın hepsi, e, bu işte gönüllü çalışırlar, e, ve hedefe yürümektir. Ayrıca bu oyun öğrenci burslarının dışında, e, Defne'de, Hatay Defne Harbiye Mahallesi'nde şu anda, e, bir inşaat devam ediyor. yüz yirmi metrekarelik kütüphanesi ve, e, e, ayrıca bir tiyatro salonu, çok amaçlı kullanılacak bir salon, bir parkın içinde Defne Belediyesi tarafından, e, tahsis edildi. E, şu anda dış cepheleri bitti. Haziran gibi açmayı düşündüğümüz Bilge Sönmez Çocuk ve Kadın Yaşam Alanı'na, e, maddi olarak, e, böyle de bir katkı aktarımı var.
Genelde altı kişi oynadı ama burada genel ekibiniz kaç kişi?
E, genel ekibimiz değişiyor, oyuna göre değişiyor. Standart bir kadromuz yok. Ee, işte, e, bir kadın, e, diyelim ki bir ara on bir kişi oluyoruz. İhtiyaca göre bize katılan arkadaşlarımız oluyor. Ee, yani, e, şu anda işte biz on kişilik bir kadroyuz diyemiyoruz. Oyunun, e, işte rollerine göre kaç kişiye ihtiyaç varsa, e, arkadaşlarımızdan katılımlar oluyor.
Çalıştıran kim acaba? Belirli bir profesyonel.
Adem Atar, Adem Atar Adana Devlet Tiyatroları'ndan emekli. Ee, çalıştıran, e, yönetmenimiz o, e, uyarlayan arkadaşımız, e, Adem Atar. Yani Bilgece Kültür Evi'nin, e, kurumunu da sağlayan Adem Atar.
Bilgece kelimesini nasıl buldunuz o tiyatro grubu olarak?
Aa, Şule Hanımcığım şöyle diyeyim, e, bu tiyatroyla tanışmam e, benim e, kızımı kaybetmemle birlikte başladı. E, bu e, daha önce e, bir onun adına e, Zekanın Dansı diye bir kitap çıkarmıştım ben.
Başınız sağ olsun.
E, şu anda Bilgece adı Bilge Sönmez adına e, taşıyor. Onun için e, Bilge Sönmez Kadın ve Çocuk Yaşam Alanı derken benim kızımın adı. Bilgece de oradan gelen e, bir kültür evi.
Anıları önünde saygıyla eğiliyoruz ve anılarıyla yaşasın. Gerçekten çok kıymetli bir e, isim bulma olmuş.
Amin. Amin, amin. Onun için hani başka çocuklara dokunabilmek, hayata dokunabilmek. Ee, çünkü önce çocuklar iyi olmalı diye düşünüp deprem bölgesine de böyle başladık biz tiyatroya. Yılda iki kez depremden sonra her yıl iki kez e, Defne'de ve etrafında, Arsuz'da, Samandağ'da, Hatay'ın birçok ilçesinde biz çocuk tiyatroları yaptık.
Evet. E, peki e, genellikle kadınlardan oluşuyor galiba sizin ekibiniz ve kadın oyunları mı oynuyorsunuz acaba?
Ee, kadın oyunları ağırlıklı, çünkü kadın kadına özgürlük oyunu da kadın oyunuydu. Erkek arkadaşlarımız da var. Ee, Bu Cam Bardaklar Kırılsın'da daha önce erkek arkadaşlarımız da rol almıştı. Ama kadın grubu ağırlıklı.
Aynı zamanda kad- kadınların rehabilite olması açısından da çok önemli sanırım bu.
Daha çok kadın oyunu. Hem de nasıl? Çünkü biz e, yani başkalarına dokunurken kendimiz de iyileştiriyoruz. Sanat iyileştirir diyoruz. E, çünkü kendinizi ifade etme biçiminiz sanatta ve sahnede. E, buna da cesaret eden e, gerçekten e, koca yürekli bir takımız. Hepimiz gönüllülük esasında, birçoğumuz emekli e, ve e, başkalarına dokunmak üzere yola çıkmış bir kadın grubu.
Turnede yapıyorsunuz ya, acaba satışlar ekonomik olarak giderlerinizi karşılayabiliyor mu yoksa zaman zaman sponsor bulduğunuz oluyor mu?
Ee, sponsorumuz yok. Ee, <laughs> yani e, ama e, biz kocaman bir aileyiz diyoruz. Ee, Bilgece Kültür Evi'nin destekçileri çok fazla. Öğrenci burslarına yüklenen e, dostlarımız çok fazla. Yoksa turnelerden biz para kazanmıyoruz. Turneler çok pahalı işler. Bir misyonu yerine getiriyoruz. Biz bunu kendimize bir görev edindik. E, ve bu hayat hikayeleri birçok insana taşınmalı diye düşünüyoruz. E, ve daha çok, e, evet, ekonomik olarak çok zorlukları var. E, ama şimdiye kadar işte böyle e, kendi bütçelerimizle baş etmeye çalışıyoruz.
Bilgece sadece tiyatro etkinlikleriyle mi uğraşıyor yoksa başka sanatsal etkinliklerde gerçekleştiriyor musunuz?
Bilgece Kültür Evi'nde e, kültür evi olarak şu anda bizim yaptığımız tiyatro, çocuk tiyatroları var tabii ki bu arada. E, sadece çocuk tiyatrosu oynayan dört arkadaşım var. Onlar e, değişik okullarda ve kreşlerde çocuk oyunlarına devam ediyorlar. E, işte e, korolar çalışabiliyor kültür evi mekanında. E, değişik kurslar verildi şimdiye kadar. E, işte resim, müzik kursları da verilebiliyor. E, korolar çalışıyor. Yani sanatla ilgili etkinlik yapmak isteyen herkese açık bir mekan. Ama Bilgece Kültür Evi olarak şu anda aktif olarak tiyatro yapıyoruz.
Mekan size mi ait?
Kiralık. Yok, hiçbir kurumdan destek almıyoruz ve sadece biz e, kendi yağımızla <laughs> kavrulan, e, yani kendi bütçemiz doğrultusunda altından kalkmaya çalıştığımız bir süreç yaşıyoruz.
Hı hı. Bilgece Kültür Evi'nin bundan sonraki hayalleri ne acaba?
E, hayallerimiz e, şöyle diyeyim, daha çok e, e, benim de bir hayalim bu. Defne'deki yerin e, hayata geçmesi, e, işte Bilge Sönmez Çocuk ve Kadın Yaşam Alanı'nın gerçekten çocuklara e, ve gençlere açılabilmesi, orada çocukların e, tiyatro yapabilmesi, gençlerin kütüphaneyi kullanması, değişik etkinlikler yapması ve oranın canlanması. E, Biz tiyatrolarımıza devam edeceğiz. Önümüzdeki dönemde bu Kaktüsler Susuz da Yaşar kitabı üçleme, yani üç oyun çıkmış durumda. İlk oyununu bu yıl oynadık. Halen oynamaya devam ediyoruz. Önümüzde işte Mayıs'ın dokuzu, onu ve on birinde Söke'de, Bodrum'da ve Datça'dayız. Önümüzdeki yılda e, ikinci oyun e, devreye girecek. E, böylece biz e, kadınların mücadelelerini e, kitlelere ulaştırmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Öğrencilerimize bursa devam edeceğiz.
Hı. Gerçekten gönüllü bir emek veriyorsunuz. Bu çok değerli. Ee, peki herhangi bir engelle karşılaşıyor musunuz?
Evet.
Turneler olsun, gösterimler olsun.
Şimdiye kadar karşılaşmadık. Her gittiğimiz yerde bu turnelerin bağlantılarında da zaten belediyelerden evet salon alıyoruz ama ücretlerini ödüyoruz.
Hı hı.
Yani e, her belediyenin e, ücreti salonları alınıyor, ücretleri ödeniyor. Davetiye dağıtımlarımızı yine oradaki e, geniş bir çember oluşturuyoruz. Dostların aracılığıyla davetiyelerimizi belli noktalarda e, kimler var, e, sivil toplum kuruluşlarıyla iletişime geçiyoruz. E, onlara davetiyeleri bırakıyoruz ve satışlar oradan yapılıyor. Oradan e, iletişim sağlanıp e, sosyal medya üzerinden e, işte o kanallardan dağıtımını sağlamaya çalışıyoruz. Bilet e, satışı, bunu, biz bunlara davetiye diyoruz. İşte davetiye satışlarımız da e, bu şekilde yürüyor.
Size ulaşmak isteyenler nasıl ulaşabilirler?
Eee, bize ulaşmak isteyenler, e, sosyal medyamızda Bilgece Kültür Evi adına açılmış, e, sayfalarımız var. E, hem Facebook'ta hem Instagram'da hem YouTube'da bir sayfamız var Bilgece Kültür Evi diye. E, ayrıca Adem Hoca'nın telefon numaraları paylaşımlarımızda var. E, onlarla ulaşabilirler. Ben size bir afişler gönderebilirim ya da oradan iletişim adreslerini de iletebiliriz.
Hı hı. İletişim adreslerini videonun sonunda açıklama bölümünde de gönderebilirsiniz. Orada yayınlayabiliriz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki onları ben size gönderirim.
Hı hı.
Benim telefonum beş yüz otuz üç yedi yüz yirmi iki seksen dört kırk. Benim telefonumdan ulaşabilirler.
Hı hı.
Ee, ayrıca dediğim gibi sosyal medya e, kanalları üzerinden e, bize her zaman e, destek verebilirler, ulaşabilirler. Ee, onun için diyoruz ki e, sanat e, çocukları da yetişkinleri de iyileştirecektir diye düşünüyoruz.
Hı hı. Peki takipçi sayınız ne durumda?
Vallahi takipçi sayımız Facebook üzerinden e, gayet iyi e, iletişim ve çok e, biz bütün yaptıklarımızı e, ve e, bütün paylaşımlarımız genelde Facebook üzerinden ve biz aldığımız işte Bilgece Kültür Evi şeyde Defne'de yaptırdığımız mesela bu Bilge Sönmez e, çocuk ve gençler yaşam alanlarında işte kim ne kadar bağışta bulunmuş e, diyecek kadar şeffaf e, bir e, sayfamız var. E, buradan sürekli paylaşıyoruz gelişimlerini.
Hı hı. Dergimiz aracılığıyla son olarak mesaj vermek isteseniz neler söylemek istersiniz?
Aa, şöyle diyorum, e, diyor ki hani bir şair, ben bunu gösterimlerde de hep söylüyorum sonunda. Ee, bir insan sadece yemek içmek, sevdiğini koynuna alıp yatmak üzere bu dünyaya gelemez diyor. Ee, bu dünyaya gelmek için daha insanca bir neden olmalı. Biz bu daha insanca bir neden olmanın e, bir parça da olsa gereğini yerine getiriyoruz. Ee, hem kendimiz hem toplumsal iyileşmeye anca böyle ulaşabiliriz diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum size. Çok sağ olun ilginiz, desteğiniz ve varlığınız için.
Se- Sevgili Umudun Kadınları izleyicilerimiz, yirmi iki Nisan günü Bilgece Kültür Evi'nden Fatma Sönmez Hanım'la birlikte olduk ve gerçekten oyunları muhteşemdi. Ben izledim. Sizin de bir şekilde yollarınızın kesişmesini ve izlemenizi öneririm. Hepsi büyük bir özveriyle ve çok güzel vurgularla, çok güzel konularla oyun sergilediler. Ne kadar güzel, hem kendilerine dokunuyorlar hem de başkalarına dokunuyorlar. Güzelliklerle kalın.